Selam gençler, benim hocama hoş geldiniz. Evet, manyetizmayı bitirme videosundayız. Sonrasında da modern fiziğe başlayacağız. Hadi bakalım veda transformatörle. Şimdi trans desem ne aklınıza gelir? Mesela transfer gelir değil mi? Mesela aklına mesela futbolda ne yapıyorsun? Mesela transfer oluyorsun. Veya işte transatlantik mesela nedir? Kıtalar arası. Başka şeyler de geliyordur tahmin ediyorum da neyse. İşte ne yapıyorsun? Dönüşmek değil mi aslında? Trans, çevir, dönüştür demek değil mi? Elektrik akımını iletirken biz ne kullanıyoruz arkadaşlar? Teller kullanıyoruz. Ama tellerin de bir sakıncası var. Keşke süper iletkenleri kullanabilsek ama üzerinden akım geçen tel ne yapar? Arkadaşım ısınır. İşte enerji kaybının daha az olması için akımı küçültmemiz lazım. Bunun karşılığını ödeyeceksin. Akımı küçültüyorsan da voltajı arttırman gerekir. Çünkü güçten kazanç olamaz. İşte bu aletlere transformatör denir. Ve transformatör dediğiniz şey bildiğiniz bir demir bir çerçeve gibi düşünün. Demir çekirdek denir. Bunun sol tarafına işte giriş kısmına primer, çıkışına sekonder, birincil, ikincil denir. Ne yapılır? Buraya bir sarım yapılıyor. Görüyorsunuz işte bir sarım yapıldı. Ne yaptık? Buraya bir alternatif akım uygularız. Ve burada da dikkat edin. Sen buraya alternatif akımı uyguladığın için buradan da bir alternatif akım elde edersin. Şimdi bu arada neden elde ediyoruz? Bak doğru akımla çalışmaz. Neden? Şimdi diyelim akım böyle geçti. Ne yapar? Bu yönde bir manyetik alanlar elde ederiz. Buradan gelir, buradaki geçer. Değil mi? Demir çekirdeğin kullanılmasının amacı bu. Manyetik alanı iyi iletebiliyor bize. Şimdi ne oluyor bu arada? Sen buradaki akımın değeri sürekli değiştiği için buradaki manyetik alanlar, yani burada ne var? Akım değişimi sayesinde B değişir. Doğru mu? Burada ne oluyor? Değişen B sayesinde ne elde edersin? Akım elde edersin. İndüksiyon mantığı. Biraz sonra akım ters çevirince bir anda buradan da ters yönde gelecek. O yüzden bu işte doğru akım yaparsan bu düzen, bak I değişmeyeceği için B de değişmez. B değişmediği için I elde edemez. O yüzden bu arkadaşlar alternatif akımla çalışır. Burası çok önemli. Ve işte bir daha havalı bir transformatörümüz olsun dedik. Biz de böyle bir bakın. Ne yapılıyor? Transformatörler uyarmışım. Sadece alternatif akımla çalışır. Primere uygulanan alternatif akım nedeniyle değişen manyetik akılar elde edilir. Değişen manyetik akılar yardımıyla sekonderden de alternatif akım elde edilir. Mantık bu kadar basit. Ve şimdi bakın ne var burada? Primerdeki sarımın sayısı. Bak buraya biz ne adını veririz? NP. Sekondere NS deriz. Başka buraya uygulanan voltaja VP dersek buradan elde edilen voltaja VS. Buradaki akıma IP dersek buradakine de IS deriz. Ve yapacağınız şey şu. Sarım sayılarıyla direkt olarak voltajlar doğru orantılıdır. Yani cevap şu. NP bölü NS eşittir VP bölü VS'dir. Ama IS bölü IP'dir. Çünkü İşte bak bu olayda ne oluyormuş? Sarım sayıları direkt voltajla doğru orantılıdır. Ama akım ters. Niye? Çünkü şimdi hatırlatırım, güç neydi? I çarpı V'di. Yani bir sistemde güçten kazanç olamaz. En iyisi %100 verimdir. Eğer sen voltajı büyütüyorsan akımı küçülteceksin. O yüzden demek ki burada bir ters orantı var. Demek ki V'leri nasıl VP bölü VS yazıyorsan akımı IS bölü IP yaparsın. Eğer burada çok sarım kullanırsan buradaki voltajı da çok alırsın. O zaman ne yaptın? Voltajı yükselttin sen. Buna biz yükseltici transformatör, tam ters duruma da alçaltıcı diyoruz. Ve ideal bir transformatörde özellikle dikkat edin. Alınan güçle verilen güç eşit olacak. Yani buradaki güç ne kadar? I primer V primer eşittir I sekonder V sekonderdir. Ne zaman? İdeal bir transformatörde. Hadi bakalım sorularımıza başlayalım. Ne demiş ilk sorumuzda? Elektrik enerjisinin santrallerden ihtiyacı olan yerlere taşınmasında tellerden faydalanılır. Bu enerjiyi gerektiğinde yüksek, gerektiğinde alçak potansiyel altında taşımak için enerjinin potansiyelini değiştiren transformatörler kullanılır. Amaç nedir diye soruyorsak transformatör neden kullanılıyordu? İşte olay basit. Bir telden geçen akımı azaltırsan oradan yayılan ısıyı ne yaparsın? Azaltırsın. O zaman ısı kayıplarının yani enerji kayıplarının önüne geçmektir. Bak ikinci önermede ne diyor? İletilen enerjinin telde oluşturacağı kaybı minimuma indirmek. Kısa sürede ulaştırır mı? Hayır arkadaşlar, bu işin süreyle alakası yok. Bizim amacımız ısı. Üretilen fazla enerjiyi depo mu ederler? Hayır. Bunlar pil değil ki. Sadece ne yapıyor? Akımı trans ediyor. Dönüştüren elemanlardır. Ve bu kaybı minimuma indirmek için. Şimdi bakın günlük hayatta bir çalışmamız bu. Elektrik enerjisinin enerji santralinden eve ulaşımı şekildeki gibidir. İhtiyacı olan yere taşınmasında bak burada önce santralden çıkınca bir T1 transformatörü, sonra T2, eve gelirken de bir daha bir transformatör. Yani illa kocaman olacak diye bir kaidemiz yoktur. Şimdi ne yapıyor? Bir, güç yükseltmek diye bir kavram yoktur. Potansiyeli arttırmak, potansiyeli azaltmak, akımı arttırmak, akımı azaltmak. O zaman T2 transformatörü güç yükselticidir diye bir şey yazamazsınız. Güçten kazanç yoktur. Şimdi genelde ne olur? T1 ile burada yükseltilir. Neden? Şimdi sen tellerle belki taşıyacaksın bunu, belki 200 kilometre bu tel. Telde ziyan, havaya ısı karışıyor değil mi? Ne yapmam lazım? Benim bunu voltunu arttırmam lazım. O zaman genelde ne yapılır? Enerji santralinden çıkışta ne yapılır? Bu arkadaşın gerilimi yükseltilir. O yüzden T1 gerilim yükselticidir. Mesela burada kaç veriliyor genelde? Böyle 330 bin volt falan veriyorlar. 165 bin volt falan, yüksek sayılar. Ama eve girerken kaç giriyor? 220 volt diye giriyor. O yüzden T3 transformatörü ne yapıyor? Voltajı yeniden alçaltıyor. Dolayısıyla 1-3 doğru olmuştur.
Yükseltici bir transformatör. Neyi yükseltiyorsun? Voltajı demek ki arttıran bir nasıl da olay? N primer bölü N sekonder sarım sayıları V primer V sekonder. Yani bu ne demektir? Sekonderden yüksek voltaj alman için sekonderdeki sarım sayısını çok tutmanız gerekir. O zaman primerdeki sarım sayısı sekonderdeki sarım sayısından küçüktür. Buradaki voltaj çoksa buradaki akım az demektir. O zaman primerdeki akım sekonderdeki akımdan büyüktür. Peki sekonderdeki gerilim primerdeki gerilimden büyük müdür? Evet, bak sekonderdeki gerilim de büyüktür. Dolayısıyla 1, 2, 3 aradığımız cevaptır. Öğretmenin transformatörler konusunu hakkında vermiş olduğu projeyi tahtada sunan Ceren, akıllı tahtada sınıf arkadaşlarına gerekli bilgileri verdikten sonra böyle bir görsel paylaşmış. Bakın ne olmuş? Sarımları görüyorsunuz. Burada biraz daha fazla var. Buradaki voltaj değerini görüyorsunuz. Buradaki voltaj değeri daha büyük. Ne öğrendin sen buraya bakınca? Bir, sen burada bak voltajınızın değeri sürekli böyle değişken. Bu grafiği gören bir arkadaş diyecek ki demek ki bunlar alternatif akımla çalışıyor. Başka? Sarım sayısıyla potansiyel doğru bak. Az sarım küçük voltaj. Çok sarım çok voltaj. Gerilimi yükselttiğini anlayabiliyor mu? Evet, bak ne yaptı? Gerilim V iken 2V gibi bir değere de geldi. Bu yorumlarda yapmasını bekleriz o zaman. Evet, iyi bir soru. İdeal bir transformatörün primerine V gerilimi uygulandığında sekonderdeki lamba ışık verdiği gözleniyor. Tamam, alternatif akım sorunsuz. Transformatördeki yalnız sekonderdeki sarım sayısını arttırıyoruz. Bakın şuradaki sarım sayısını arttırdım. Ne olur? Bir anda buradaki voltajı arttıracağız. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buraya çok dikkat edin. Buraya isterseniz ne diyelim? N primer bölü N sekonder eşittir V primer bölü V sekonder ama I sekonder bölü I primer, değil mi? Şimdi sen bir anda buradaki voltajı arttırdık. O zaman lambanın parlaklığını hemen arttırdın. O zaman sekonderdeki güç de bundan etkilenecek mi? İşte bu birazcık alternatif bir durum. Bak şimdi. İdeal bir transformatörden bahsediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne oluyor yani? I1 çarpı V1, hatta primer yazdık. I primer çarpı V primer, I sekonder çarpı V sekonder. Yani buna da ne adını veriyorduk? Güç diyorduk değil mi? Şimdi sen bir anda buradaki voltajı arttırdığın anda bir anda buradaki akım da artmak zorunda. Neden? Vır yasasına göre düz mantık. O zaman bir anda buradaki hem şu büyüdü hem de bu büyüdü. O zaman senin giriş gücün arttı mı? Yani çıkış gücün arttı mı? Evet. O zaman ideal olduğuna göre sen çaktırmadan giriş gücünü de arttırmış oldun. Dolayısıyla buraya lütfen dikkat.
Bak günlük hayat. Bir cep telefonunun powerbank ve fişe takılarak şarj edilmesi şekillerdeki gibidir. Şimdi dikkat edin, her iki şekilde de ben bunu şarj edebiliyorum. Powerbank nedir? Bildiğiniz pil yani aslında, değil mi? Doğru akımla. Yani ne yapıyorsun? Bunu sen üzerine pile bağlamak gibi bir şey direkt oldu değil mi bizim için? Bunun içindeki enerjiyi buna veriyoruz. Dolayısıyla powerbank bak bundaki yani depo edilmiş bir yükü buna veriyorsa bu bir doğru akımdır. Peki fişte ne oluyor peki dersen, ya bu aynı telefon değil mi arkadaşım? He, bağlı olduğu fişteki şarj cihazı gerilimi alçaltıcıdır. Ya 12 voltla dolan bir şey burada 220 volt. Ya ne yapıyor? Demek ki aslında burada da bu değerin 12 volta getirilmesi sağlanıyor. İşte ya da 6 volta, 9 volta uygun sayılara getiriyorsunuz. Şimdi bunu da kim yapıyor? Tabii transformatörler yapıyor. Gerilim alçaltıcı. Telefonun bağlı olduğu fişteki şarj cihazı alternatif akımı doğru akıma da çeviriyor. Evet bak şimdi. Burası doğru akım bildiğiniz pil. Ama burası alternatif akım. Ama telefon pil ne yapıyor? Doğru akıma doluyor. Demek ki bu adam aslında iki iş birden yapıyor. Hem 220 voltu 12 volta düşürüyor. Hem de alternatif akımı doğru akıma da çeviriyor. Aslında gördüğünüz basit adaptör birden fazla iş yapıyor aslında arkadaşlar. İdeal X ve Y transformatörleri şekildeki gibi birbirine bağlanmıştır. Bu durumda X'e V gerilimi uygulandığında sekonderden yine V elde ediliyormuş. Ne güzel ya. Baksana buna ne diyelim? V1 diyelim isterseniz. Buna da V2 diyelim. Değil mi? Şöyle. Şimdi diyor ki primerine uygulanan V değiştirilmeden hangisi yapılırsa V2'yi 4V haline getirebilirim. Bak şimdi burada size basit bir hikayeden bahsedeceğim. V1'in V2 oranı eşittir. Dikkat et şimdi. V1 V2 oranı. V1 nerede? Solda. Bak bu sol tarafta değil mi? İyi. Sol taraftakilerin şöyle bir işaret koyuyorum. Hemen böyle yazıyorum. V1'in karşısına hemen soldakileri yazıyorum. K'nın sarım sayısı, P'nin sarım sayısı. V2 sağda olduğuna göre hemen sağdakileri yazıyorum. NL çarpı NR. Böylece çift transformatörü birbirine bağladık. İstersen 5 tane bağla artık rahatız. Şimdi diyor ki bu adam V iken burası da V'de. Şimdi biraz sonra benim burayı 4V yapmamı istiyor değil mi? Ne yaparım? Burayı büyütmenin yolu ya buradaki arkadaşları büyüteceksiniz ya da burayı. Şimdi bakalım K'yı iki katına çıkar. L'yi iki katına çıkar var. P'yi yarıya indir var. Bir de R'yi yarıya indir var. Vallahi arttıracaksam L'yi iki kat arttırmayı tercih ederim. Azaltacaksam da P'yi yarıya düşürmeyi. O zaman L'yi iki katına çıkar. P'yi de yarıya düşür. Bu ikisini beraber yaparsam 4 katlık etki yapar. 2 ve 3 güzel olurdu.
Evet, konu bittiğine göre sevip de terk edilenler zamanı değil mi? Evet. Ne diyor bakalım? İdeal bir transformatörün, bak ideal kayıpsız, en sayılarıyla doğru orantılı olacak şekilde sarımlar yapılmış. Bak ne güzel. En sarım V ise hemen sen de dersin ki 2N olduğuna göre burası 2V'dir. Burası da 3V'dir. Hemen ne güzel bitti. Ama K ile L arasında kaç V var? Acaba 5 mi yoksa çıkartsam mı? İşte sarımların yönü başınıza bela. Bak ne yapılmış? K'dan geliyorsun, arkadan öne doğru sarıyorsun. Fark ettin mi burayı? Gel. Ama bu ne yapıyor? Önden arkaya doğru gelmiş. Fark ettiniz mi? Sarımlar çok önemli. Nasıl bağlılar? Zıt. Çıkar bu arkadaşlar. V. O zaman aradığınız cevap da 1V olacak. Şimdi çözdüğümüz özellikle sorular, bakın ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki transformatörlerde tercih ettiği soru tiplerinin hepsi neredeyse üzerinden geçildi. Evet, böylece manyetik alana veda zamanı ve modern fiziğe hoş geldin zamanı. Modern fiziğe hadi bakalım. Görüşmek üzere orada.